Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çağlar. Bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz? LFS mod tanıtımı çekiyoruz arkadaşlar. LFS'de bir mod buldum. Onun yamasını yapacağız. İlk önce LFS'ye ters tıklayıp özellikler diyoruz. Oradan dosya yöneticisini başlat diyoruz. Tabi ben de bu dosya yöneticisini ne dosya yöneticisini başlat? Dosya konumunu aç diyoruz. Oradaki menü bura. Ben de böyle durduğu için ben bir daha açmadım. Sonra yamamız neredeyse onu açıyoruz. Ben Scirocco yaması buldum bir tane. Onu yapacağım. Arkadaşlar yamanın içinde DDS, skins ve falan var benimkinde. Sizinkinde daha da değişik şeyler olabilir. DDS falan diye. Onları dataya girip LFS'nin dosyasından oradaki klasörlerin içine atacağız aynılarını. Böyle. Sonra hedefteki dosyaları değiştireceğiz. Bu kadar işte böyle. Hepsini attıktan sonra bitiyor. Böyle atayım. Evet. Bitti bu. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Oyuna geçtikten sonra geleceğim. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şimdi LFS'mize girdik. Buradan map falan açılsın. Yamayı göstereceğim. Evet, bu yama değil arkadaşlar, bu bendeki olan yama. FXO'ya yapmıştık yamamızı. Normaldeki araba bu. Fotoğraftaki arabadan olması gerekirken Scirocco oldu. Yama bu arkadaşlar. Hemen oyunda da gösterelim. Evet, böyle. İçi böyle arkadaşlar. Dışında da farlar yanıyor. Dörtlüleri arkadan ve önden iki taraflı da yanmıyor biliyorum ben. Şöyle bakalım. Araba böyle arkadaşlar. Ön farları yanıyor. Bir de şöyle göstereyim. Ön farları böyle yanıyor. Dörtlünün ikisi de yanmıyor. Yani iki taraflı da yanmıyor.
Neden?
Araba güzel arkadaşlar böyle. Bu arada arkadaşlarla konuşuyoruz. Onun sesleri geliyor.
Merhaba.
Merhaba. Efe arkadaşlar.
CP.
Neyse bu videoda böyle arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.